Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Çim sahada üzerinde yapay ya da doğal engellerin bulunduğu on sekiz parkurlu alanda oynanan golf yaklaşık beş asır önce doğmuştur. Sporcu, çantanı yere koyabilirsin. Dünyada birbirinin aynısı olan hiçbir golf sahası yoktur. Sahada her çukurun uzunluğu birbirinden farklıdır. Golf sahalarının uzunluğu ise beş bin dört yüz metre ile yedi bin metre arasında değişir. Başlayalım mı sporcu? Hazırsan ilk vuruşu yapabilirsin. <laughs> Sporcu, topa daha iyi vurabilmen için bu da gerekli. Tüm ilk vuruşlar topun bu platforma konulmasıyla başlar. Golf topunun ağırlığı yaklaşık kırk altı gram, çapı ise kırk bir milimetredir. Kauçuk veya plastikten yapılır. Golf oyunu en az iki, en çok dört kişiyle oynanır. Oyuna katılan her oyuncu sırasıyla başlangıç vuruşlarını yaparlar. Amaç en az sayıda vuruşu yaparak topu belirlenen çukurlara sokmaktır. Oyun on sekiz parkur tamamlandıktan sonra biter ve en az vuruşu yapan oyuncu oyunu kazanır. Golf oyununda yapılan vuruş sayısına par adı verilir. Her çukur için bir par sayısı belirlenmiştir. Toplamda bir tur yetmiş iki par sayısına sahiptir. Bir oyuncu vuruş pozisyonunu aldıktan sonra vuruşunu tamamlayana kadar konuşulmaz ya da konsantrasyonunu dağıtacak herhangi bir şey yapılmaz. Buna rakibe saygı denir. İkinci prensipse sahaya saygıdır. Bu oyun esnasında vuruş yapan oyuncuların sahaya verdikleri zararı ellerinden geldiğince onararak sahayı diğer oyunculara mümkün olduğu kadar iyi şekilde bırakmaları demektir. Sporcu, teşekkürler. Golf oynarken pata, demir, tahta olmak üzere üç tip sopa kullanılır. Sporcular en fazla on dört adet sopa bulundurur. Bu sopalar birden dokuza kadar numaralandırılır. Numaralar küçüldükçe sopa uzar ve atış mesafesi artar. Sopa tercihi topun gönderilmek istendiği mesafeye göre değişir. Sopa ucunun açısı ne kadar büyürse top yüksek ama kısa mesafe yol alır. Uç açısı dik olan sopalarsa uzun atışlarda kullanılır. Golf oyununda asıl rakibiniz sahadır. Golf sahalarında kum, çalı, ağaç ve su gibi engeller vardır. Sahada engelleri en az vuruşla aşıp topu tüm deliklere en kısa zamanda sokan sporcu oyunu kazanmış sayılır. Sporcu, <laughs> afiyet olsun.